Dur bakayım.
Çekiyor şu an. Hı.
Evet arkadaşlar herkese merhaba. Kanalımız yenidir ve ilk videomuzu ağlayarak çekiyoruz. Farklı olsun değil mi? Evet biraz Asya ile zor oluyor ama.
Evet. Asya zor kız olduğu için.
Kızım niye ağlıyorsun? Herkes seni ağlayan Asya olarak bilecek şimdi.
Neden ağladın kızım? Söyle bakayım. Neden ağladın? Söyle bakayım. Arkadaşlarına söyle bakayım. Neden ağladın? Neden ağladı Asya?
Hadi arkadaşları söyle niye ağlıyorsun kızım şu an?
Söyle neden ağlıyorsun?
Niye ağlıyorsun?
Neden söyle ama nedenini söyle. Anne telefonu vermedi mi sana? Ne için?
Baba anne benim telefonumu vermedi.
Neden vermedi peki?
Aa, Ben kızdı anne.
Sana kızdı. Neden kızdı kızım? Neden kızdı?
Kızdı ya. Ona var. Böyle var.
Bana mı vursun baba?
Ha.
Evet. Öyle ver baba.
Aa.
Ama anneye vurulmaz kızım.
Öyle ver.
Aa, olmaz ama kızım.
Aa, anneye vurulmaz. Yok tamam babacığım.
Ay inanmıyorum bana vuruyor.
Al sana.
Söyle.
Aa. Ama ben üzülürüm öyle bana vurursa.
Al sana.
Hayır anneciğim vurmak yok ama.
Al sana.
Ama Asya, <laughs> Asya bak öyle vurmak yok kızım lütfen.
Al sana. Al sana.
Hayır kızım. Aa, olmaz ki böyle.
Bir daha yaramaz yapma.
Evet Asya çıldırdı.
Asya hamur oyunu oyna kızım. Hamurları ne yaptın?
Hadi babayla oynayacak mısın? Neden?
Ben seni paylaşmıyorum.
Niye paylaşmıyorsun babacığım?
Ama arkadaşlara sen anlat.
Bak tuzlu pasta yaptık. Onlar hepsi tuzlu pasta. Arkadaşlarına göster kameraya. Göster babacığım. Göster bakalım. Bu tuzlu pasta de söyle. Yeşil yaptık, kırmızı yaptık, sarı yaptık değil mi?
Evet.
Söyle bakalım arkadaşlar bu tuzlu pasta.
Arkadaşlar bakın tozu parlak.
Pasta.
Bak pasta çocuklar.
Evet. Aferin kızıma söyledi arkadaşlarına.
Bak çocuklar. Bak. Bak.
Göster kızım.
Bak.
Aa, çok güzel olmuş.
Bak. Parlama ne güzel oldu.
Çok güzel olmuş.
Evet. Aferin Asya.
Baba parlama ne güzel oldu ya.
Evet.
O zaman baba parmak söyle bir tane de.
Baba parlak, baba parlak neredesin?
Evet.
Buradayım.
Baba parlak, baba parlak burada mısın?
Söyle.
Neredesin?
Buradayım desene.
Buradayım. Buradayım.
Buradayım, buradayım. Hakşaydı.
Evet, çok güzel. Başka neler yaptın? Renklerini söyle kızım. Renklerini söyle.
Bu
O ne renk? Elindeki hamur ne renk?
kırmızı.
Hayır kızım, biliyorsun sen.
O sarı
İşte
Sarı, evet, aferin.
evet.
sarı.
Aferin.
Evet, başka?
Başka kızım?
Yeşil.
Yeşil. Aferin o da doğru. Öbürlerini söyle kızım.
Yeşil.
Yeşil. Kırmızı hangisi? Kırmızıyı göster kızım.
Kırmızı.
Aferin sana bravo.
Kırmızı.
Evet kızım.
Yeşil.
Evet anneciğim.
Kırmızı.
Evet.
Yeşil. Bir mavi.
Arkadaşlar Asya iki buçuk yaşında.
Mami nerede anne? Mami nerede?
Evet, yaramazlıklarıyla ünlü.
Asya evet bayağı bir yaramaz <laughs> yani. Öbür videolarda artık görürsünüz çekersek ne kadar yaramaz olduğunu. Bayağı bir yaramaz yani.
Yaramaz ve akıllı.
Akıl, aktif daha doğrusu yani yerinde durmuyor hiç.
Aktif. Aynen.
Gerçi öbür çocuklar da öyle ama Asya sanki biraz daha fazla gibi geliyor bize.
Anne, anne, oturdu.
Ha.
Evet kızım.
Seviyoruz.
Arkadaşlar hadi görüşürüz de. iyi günler de hoşça kalın de.
İyi günler lan.
Beni izlemeye devam edin de.
Yine iyi vermişsin.
Ee, evet.
Bana abone olun de.
Abone olun. Tamam mı?
Öpücük at.
Videomu beğenin de. Öpücük.
Bir daha mı alma?
Beğenin.
Tamam. Görüşmek üzere.